altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık iki deprem meydana geldi. Depremin artçıları sürerken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan depremde yıkılan binaların yüzde doksan sekizinin bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesi inşa edilen binalar olduğunu iddia etti.
Son afette yıkılan tüm binaların yüzde doksan sekizinin bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesi inşa edilenler olması bize bina standardı ve denetimi konusunda kat ettiğimiz ilerlemeyi göstermekle birlikte işi daha sıkı tutmamız gerektiğini de hatırlatıyor.
Erdoğan'ın iddiası kamuoyunda ve sosyal medyada tartışma yarattı. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iddiası açık kaynaklarla teyit edilebilir mi? Teyit iddiaları incelemek için hangi adımları izledi? Gelin birlikte bakalım. İddiaların yayılmasının ardından sosyal medyada bir veri çok konuşuldu. Deprem bölgesindeki binaların yapım yılı istatistikleri. TÜİK'in iki bin yirmi bir yılı bina ve nitelik araştırmasına dayanan bu verilerde binalarda ikamet eden hane halkı sayısı bina yapım yılına göre bin dokuz yüz seksen ve öncesi, bin dokuz yüz seksen iki bin bir yılları arası ve iki bin bir ve sonrası olarak ayrılmış. Buradaki verilere göre depremden etkilenen tüm illerde iki bin birden sonra önemli ölçüde inşaat faaliyetleri hızlanmış. Birçok yeni bina inşa edilmiş. Mesela depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta bin dokuz yüz seksen iki bin bir yılları arasında inşa edilen bina sayısı seksen üç bin yedi yüz on yedi iken iki bin bir ve sonrasında inşa edilen yeni bina sayısı yüz seksen bir bin on altı olmuş. Yani iki bin bir ve sonrası dönemde bu ilde inşa edilen yeni binaların oranı yüzde elli sekizin üzerinde. Burada yaşayan toplam hane halkı sayısı ise üç yüz on bir bin dört yüz elli sekiz. Ancak bu veriye bakarak yıkılan binalara dair bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü bir ilde yapılmış binaların yaşıyla yıkılan binaların yaşı farklı istatistikler. Bu bilgiyi aklımızda tutarak TEYİT'in araştırma aşamasında neler yaptığını da bakmaya devam edelim. İlk olarak konuyla ilgili Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na ve CİMER üzerinden Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı'na ulaşmayı denedik. Depremin etkilediği on ilde yıkılan binaların yaşlarına ait bilgileri talep ettik. Ancak henüz bu kurumlardan yanıt alamadık. Depremin etkilediği ilçe belediyeleriyle iletişime geçmeyi denedik. Fakat birçoğu hasar alan bu belediyelerden imar ve iskan bilgilerine, haliyle bina yapım yıllarına ait verilere ulaşamadık. DASK yani Doğal Afet Sigortalar Kurumu'ndan deprem bölgesinde sigortası olan binalara ait verileri talep ettik ancak bir yanıt alamadık. Deprem sigortası yapan sigortacılara ulaşarak bölgedeki sigorta kuruluşlarından nasıl veri elde edebileceğimizi sorduk. Ancak buradaki verilerin şeffaflığı ve açıklığı konusunda bazı belirsizlikler olduğunu öğrendik. En büyük sorunlardan biri sigorta sırasında çoğu zaman sürecin kişi beyanları üzerinden ilerlemesi.
Kişi beyanları binanın yapım tarihine dair yanlış bilgiler edinmeye çok açık. Bir başka yöntem olarak yapı denetim firmalarından bina yapım yaşlarına ulaşmayı denedik. Yapı Denetim Kuruluşları Birliği Genel Başkanı Tayfun Gücenmez'le iletişime geçtik. Gücenmez, bölge ziyaretleri sırasında eski binalarda yıkımın daha fazla olduğunu, ancak yeni yapılan binaların da yıkılanlar arasında olduğunu belirtti. Bölgede yapı denetim uzmanlarının da çalışmalarının sürdüğünü fakat bir binanın inşa yıllarına ait bilgilere açık kaynaklar üzerinden erişmenin mümkün olmadığını belirtti. Özetle araştırma sürecinde tüm kurum ve kuruluşlardan benzer bir cevap aldık. Bu bilgilerin açık kaynaklardan teyit edilebilirliği güç. Çünkü elde etmek istediğimiz bazı kanıtlar ya kişi beyanları üzerinden alınan kanıtlar ya da resmi kurum ve kuruluşlar bu bilgileri açık kaynaklardan açıklamıyor. Haliyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iddiasını verilerin şeffaf olmaması, dahası açıklanan resmi verilerde de kaynak belirtilmediği için teyit etmekte zorlandığımızı söylemeliyiz. Kurum ve kuruluşlardan bilgi edinmenin güçlüğü açık. Ancak teyitçiler için sık kullanılan bir yöntem olan uydu görüntülerine bakmak da bizim için önemli. Bu nedenle harita görüntülerini gidebildiğimiz en eski tarihli uydu verilerine ve deprem öncesi ve sonrası görüntülerine göre ayırdık. Burada ilk adımımız yıkılan binaları tespit etmeye çalışmak oldu ve makine öğrenmesi yöntemlerini denedik. Humanitarian OpenStreetMap gönüllülerinin derlediği verileri kullandık. Uydu görüntüleri için Google Earth Pro ve ticari olarak uydu görüntüsü temin eden kuruluşlar olan Maxar ve Skywatch üzerinden ilerlemeyi düşündük. İncelememizi iki binlerin başından elde edebildiğimiz uydu görüntüleriyle anlamlı karşılaştırmalar yapabileceğimiz Antakya, Kırıkhan, Islahiye, Nurdağ, Kahramanmaraş Merkez ve Adıyaman Merkez'e odakladık. Özellikle Antakya gibi bölgelerde yıkılan yeni yapılar açıkça görülür nitelikteydi. Öte yandan uydu görüntüleri üzerinden yapılabilecek analiz de sınırlılıklar barındırdığı için bütüne dair bir şey söylemek giderek güçleşti. Görüntülerden yıllar içinde belirginleşen çarpık kentleşmenin boyutları ve şehirlerin tarım arazilerine ve boş alanlara doğru genişlediği anlaşılabiliyordu. Bu alanlara yeni yapılar inşa edilmişti ve uydu görüntülerinden sınırlı sayıda da olsa yıkılan bazı yeni binaları tespit edebiliyorduk. Özetleyecek olursak, depremden etkilenen bölgelerin bütünüyle ilgili bir tespitte bulunmak çok zor. Yıkılan binalar arasında yeni binaların çarpıcı bir biçimde fazla olduğu gibi bir çıkarım yapmak için yeterli bulgu bulunmuyor. Açık kaynaklar iddiayı doğrulamamız için yeterince bulgu sağlamadı. Ancak önemli bir potansiyele de işaret etmiş oldu. Uydu görüntüleri ve makine öğrenmesi yöntemleri gelecekte doğal afetlere ilişkin çalışmalarda gelişen teknoloji ve imkanlarla daha etkin bir biçimde kullanılabilir.